For everything that I hoped for, everything that I fear. I couldn't breathe at all without her. I barely breathe when she's here.
Evet dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'da veya Call of Duty Mobile'da rastgele bir takımla girdim.
We can land here.
Takıma uyacağım. Nereye atlarlarsa, nereye giderlerse onlarla birlikte hareket edeceğim. Bu arada en sevdiğim karakterle oynuyorum. Velikan. Tip olarak oyunda en beğendiğim karakterlerden birisi Velikan'dır. Nükleere gidiyor. Tamam. Yalnız belki bilenleriniz vardır. Velikan'da şöyle bir sıkıntı var. Hitbox'ı yüksek diyorlar Velikan için. Ya hitbox dediğim şeyde nasıl söyleyeyim size? Hani bazı karakterler biraz daha ufak olur, ince olur falan. Şu yeni gelen bir karakter var. Bir kadın karakter var ya, Park, Helen Park. Mesela o bayağı fit, ince bir karakter. İşte onun hasar aldığı bölgeler biraz daha az olabilir. Özellikle Velikan'a göre. İnternette de böyle bir şey var. Hani işte Velikan için hitbox'ı yüksek diyorlar. Yani hasar aldığı bölgeler daha fazla diyorlar diğer karakterlere göre. Bazı oyunlarda hissetmiyor değilim yani. Bazı oyunlarda ben de onu hissediyorum. Ama net bir bilgim de yok tabi. El fenerini alıyorum. Bu da sevdiğim bir modifikasyon el feneri. Zaten bu sarı olanlar güzel oluyor. <laughs> Oyunda sarı ne varsa alın yani. Gerçek oyuncuydu herhalde ya. Bilemiyorum. Yani ne gelirse vuruyoruz arkadaşlar. Bot olsun, gerçek oyuncu olsun, ne yapalım. Bot vurdu muhabbetleri falan oluyor ya. Oyuna botları ben koymuyorum yani. Keşke hiç koymasalar. Sadece oyuncularla oynasak. Bunu buna koyayım. Bunu da iş yapar. M dört işaretliyim ama tercih etmediğim bir silah. Şurada bot var.
Lucky Tom.
The revived flight will arrive in one minute.
Yelekte de scope açmayacağım ha. Ya orada scope açtıysam. Takımı sevdim bu arada. Takım güzel. Birlikte oynuyor. Toksik bir takım değil belli. Gerçi bana kalsa ben çoktan gitmiştim buradan. Lootumu yapıp ama. Let's go bro. Drop'a gidiyor. Drop'ta bir fight'ımız var ya. A K'yi aldım, tamamdır. Bin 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 bin. Önce güvenlik. Yukarıdan fight yapalım, yukarıdan. Şuraya alalım.
Changing mag!
Binemedi.
Holographic decoys have been released.
Patlattı lan helikopteri orada.
Using adrenaline shot now.
Dog tags help them return to the battle. Get the dog tags. Half of the teams are eliminated.
Önce bir canımı toplayayım. Sonra seni dirilteceğim kanka.
Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. The revived flight will arrive in one.
<laughs> Sen, sen ne yapıyorsun ya? Ya millet burada birbirini kesiyor. Adam burada snowboard yapıyor ya.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Turbo dizel. Buraya da bir drop indi. Karıştı buralar. Drop var, tank var. Arkaya tank düştü. Yok, kaç abi buradan. Bu tehlikeli. Buradan bir deneme daha yapayım. Adam güzel uçtu ha. Önce sisledi, ondan sonra uçtular ama farklı yerlere uçtular. Bizim adam tankı aldı. Vur oğlum, evet. Bitir o tankı. Tamam. Ya oradan bana mı ateş ettin gerçekten? Tanka bayıldım beyler.
The revived flight will arrive in one minute.
Teşekkürler kanka, adamsın.
The safe zone is collapsing.
Şöyle bir random sis atayım da.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Şurada bir pozisyon değiştireceğim.
Your teammate is on the revived flight.
Adam iyi vurdu da ben de iyi vurdum ya. Nasıl düşmedi?
Holographic.
Keko'ya bak. <laughs> Allah. Ulan ya. Abi bir tane daha.
The revived flight will arrive in one minute.
Seke seke gidiyor. Şurada yakın vardı.
Engaging the enemy.
Turbo dizel. Lan ben seni bayılttım ya biraz önce. Şina'yı kaldıralım. Biraz önce bizi kaldırmıştı o da.
Using first aid kit now.
Takım nasıl beyler? Takım iyi ya. Baksana hep yakın oynuyorlar.
Airdrop has been delivered.
Ulan ortadakiymiş be.
Chip terminal is almost ready.
<laughs> Bizim adam yine tankla vuruyor ha. Bizim adam düştü ya. Alamayız onu. Lan. Alana düştüm sandım bir an var ya. Mal gibi yere yattım. Aga be. Yere yattım orada var ya. Alana düştüm sandım bir an. Dedim ne oluyor ya? Nasıl öldüm ben? <laughs> Hop. Tank killer. Ana bizim adamlar hepsi ölmüş be. Bizim çocuklara bir win vereyim o zaman ben. Evet. Last man. O takım win'i hak etti ya.
O yüzden biraz güvenli oynayayım. Çocuklara da ayıp olmasın. Orada mısın lan? Şöyle alanla girelim. Aşağıda bu adam ya. Git ya. Şurada önüme düşecek. Let's go. Easy game, easy life. Güzel. Çocuklara win'i vermeyi başardım. Evet dostlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. on bir kill almışız. İdare eder. Takım idare eder. Yapacak bir şey yok. Takıma win'i vermeyi başardım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Haydi bay bay.